İşte sana yayıldım Söyle görüm sen benim için neyledin Neyledin, neyledin Söyle görüm sen benim için neyledin Şimdi hangi sokağa parça parça döküleyim? Hangi durakta mola verip Sensizliğime ilk çekeyim Nerede bir yudum sen bulurum diye Kaç mesken kaç kaldırım gezeyim Öksüzlüğümü nasıl dile getireyim Ben hiç sensizliği düşünmedim Sensiz kalmadım ki Nereden bileyim Günlerdir nefes almamış ürkek yüreğimi Hangi karanlığın gölgesinde dinlendireyim Hangi ağaç kavuğunda Kokuna umut bağlayıp nerede hangi sersenin göz yaşında seni dileneyim Sana susamış kurumaya yüz tutmuş bu dilimi hangi ayetle süsleyim Söylesene eğer ben şimdi bana geçmiş bu yüreği Nasıl kurda kuşa yemedeyim Kar yağmış şakaklarıma bir el uzat Dua dolu avuçlarımla gözlerimi sileyim sana gelirken kaybettiğim Yürüdüğüm bu meçhul yolları Nasıl geri döneyim Geri döneyim de Penceresinde sen olmayan Yüzün taşıyan O karanlık yaz tutmuş Duvarların eyleyim